Aşko diyenlerin oksijen tüketmesini doğru bulmuyorum. Ya bir şey diyeceğim. Bu arada hoş geldiniz. Selamlar. Mesela hitap şekillerinizde sizde de dönem dönem değişiklikler oluyor mu? Bazen hani moruk kelimesi işte atıyorum takılıyor ağzına. Bazen işte müdür, bazen başkan hani. Ben mesela bu ara yakın arkadaşlarıma, yaşı büyük olan yakın arkadaşlarıma, mesela Muzaffer abim benim, Maviş abicim. Maviş abiciğime, tabii biz ona çocukluktan gelen bir şey yakınlığımız var. Hani ben 12-13 yaşındayken o 20 yaşında falan da hani öyle bir şeyimiz olduğu için hukukumuz da iyi. Ona hep başkan diyorum mesela. Başkan. Bu ara öyle. Son 6-7 aydır öyle ağzıma takıldı. Başkan başkan deyip duruyorum. Bazen reis kelimesi. Reisi çok sevmem o kelimeyi aslında. Ama bazı böyle yakın arkadaşlarıma kullanıyorum. Yaşı büyük olanlara. Kankilerime yani. Ya oğlum ben bu arada anneme falan, kardeşlerime falan da öyle hitap ettiğim oluyor ki. Mesela bazen hani anneme falan da dediğim oluyor ya başkan, hani trollüne tabii de hani oluyor, niye olmasın yani. Eci. <laughs> Oğlum bak Burak, ben sana bir söyleyeyim. Ben bu eci kelimesini bak göreceksin. Twitch'te biraz daha büyüyeyim. Bu IRL muhabbetlerine girdiğimiz iyi oldu. Bu eci kelimesini yayacağım oğlum. Eci kelimesini Twitch'e öğreteceğim bak. Bundan sonra herkes geldim mi eci diyecek. <laughs> Mesela Discord'a geldim mi eci kim geldi? <laughs> Öğreteceğim oğlum bu eciyi. Göreceksiniz, eciyi popüler yapacağız arkadaşlar. Anneme kanki diyorum. Ananın golem diye var ya. Of, bunu bana yapmasaydın daha iyi değilsin ya. Bunu bana yapmamalıydın gerçekten. Zaten öldün, geri zekalı değilsin. Hem de Draven'a verdin kill, aferin. Word bu arada, çok word. Niye word? Hemen sayıyorum. Bir kere 7 farm daha fazlayım. Birinci word bu. İkincisi, ben o adamı her türlü CS'i basacağım, geçeceğim. Beni tutamayacak. Draven'a stack verdi, double buff verdi. Üstüne asist aldık. Yani her açıdan word.
My eyes are open.
Hem kill'den 150 gold fazla aldık. Minion wave'i yakalarsam öldürdüm lavuğu.
Follow no false motive.
Ah be, ucundan kaçtı ya. Aa, ucundan gitti. Lee Sin burada. Öldük galiba bu arada. Eyvah, Lee Sin burada arkadaşlar. Yedik, geçmiş olsun. Ya baba ya. Baba ya. O ölmeli kanka o ya. Ölmeli kanka o ya. Şöyle bir saniyeyle base atamamalı ya. Keserse onu iyi. Kesemedi, bu da öldü.
Okey, yine ölmedi lan. O da okey.
I speak only truth.
Niye böyle oldu ya? Bak adamın gagalarını çalacaktım bu arada. En garantisi buydu. Gagasını çalıp golemine gidecektim. Çünkü bot side'a gideceğini biliyordum. Red'ini alıp gelmişti. Peki top lane kill'ine ne diyorsunuz bebişler? Evet, kuleye keşke ölseydik, doğru. Ama Wolf'ün olup olmadığını bilmiyordum ki. Ya da Wolf'e Q attıktan sonra kuleye ölebilirdik. Ama adamın orada olduğu belliydi ya. Bot side'a gidecek. Nereye gidecek?
I cannot come back.
Kamp olmayan top side'ına mı gidecek herif? Lan ölsene kanka. Yerimizi belli etti ya. Neyse dur. Hala şansımız var. Bizim draftımız çok iyi bu arada. Enayinin. Aha! Oo, yakın, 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 çok yakın.
They would not listen.
Büyük özgüvenli bir hareketti bu arada bu Lee Sin'den. Hadi W'un geldi. Hadi W'un geldi. Geldi. Ucunda geldi. Ucunda şu an geldi. Draven neye öldü lan? Oo, hiç hoş değil bu. Aatrox güzel oynadı. Güzel. Aatrox'un fokusu da iyiydi. Evet. Lee Sin'i güzel fokusladı. Zaten onu oynaması lazım yani. Artık o kadar garip adamlarla oynuyoruz ki şu hareketlere bile güzel diyoruz yani. Halbuki gayet normal. Ornn'u kesemeyeceğiz zaten orada yani. Lee Sin'in Diana'ya karşı en güzel avantajı kick atıp ultiyi yedirtmemesi. Ama ona da Zhonya play'imiz var.
They leave me no choice.
Bakalım. Da yine de çok iyi bir Lee Sin varsa karşıda Diana oynarken biraz korkmak gerekiyor ya. Çünkü gerçekten... Aha. Oğlum. Ne oluyor lan?
Follow no
Kankam yapma ya. Neyse okey. Bizim çocuk niye öldü ona ya? O bot lane de mi Lee Sin? Ölmüş bile.
No longer.
<laughs> Bakın burası oyuna döndüğümüz nokta angle. Neden? Bak şimdi hemen ne yapıyoruz burada? Üf. Lan Sefa sen nesin böyle hayvan herif? Vallahi nesin böyle ya? Bir tane de plate koyduk cebimize. Sonra bir tane de Herald'a girdik. Oo. Alayım. Give me that gold. Give me that gold. Give me that gold. Thank you. Gold'a bak. 2700. 2700, 2700 gold'um var. Aman tanrım. Etti mi sana 3000? 200 gold'u da bot side'dan buluruz. Base atmayacağım bunu aldığımda. Hop, şuradan 200 gold'u nereden? Aslında size bir şey söyleyeyim mi? Bu Gaga'yı çalabiliriz. Bu Gaga var kesin burada. Aa.
Embrace the night.
Ama kanka sen uyumasan mı acaba? No flash. Bu lavukta flash timingimiz aynı. Hep flashlarını atıyor ya. Ya bir tık geç kaldım ya. Bir tık geç kaldım. Yani red'i alacağını biliyordum da yetişebileceğimi düşündüm. Ama yine de okey, item aldık. Flash'ını aldım adamın. Orada biz ölüydük, ölü ölü. Ama bu bota dive bir şey yapmamız lazım. Bir şekil yürümesi lazım orada bir şekil. Bu adam geçen elki LB değil mi lan bu arada? Bu bronz simgesi mi? Silver simgesi mi? O ne lan? Ya beni çimde gördüler mi üçlü çimde geçerken gerçekten kanka? Yani inanılmaz. Bakın gidiyormuş gibi yapıyorsunuz. Bak. Watch this, watch this. Allah aşkına birini öldürün ama ya. Hah. Hayvan gibi oynadım oraya. Birini öldürün kanka ya. Tenacity girmedim ya. Dead Faker Diamond 1 Draven. Aha. Gel bakayım buraya. <laughs> Aa, Q'mu deniyor orada son çırpınışları.
I keep
Yani. Bu arada Caitlyn'in flash'ı yok. Onu pingleyek. Oğlum adamın red'i çıktı. Almam lazım onu. Uuu, çok baskılı bizim takım ya. Bizim takım hayvan gibi baskılı oynamıyor mu? Ulan Ornn gelme lan buraya. Ornn geliyor kesin ya. Flash'ın mı var? Sen olanısın sen. Aşağı düştü. Gel şunu keselim. No flash. Onu atarsan sen ne yapacaksın? Sen de gel. Öl. Hayır tutmadı. Hayır. Öldürün şunu. No.
Arkadaşlar Renata W'su vardı. Ölünce canlanacak diye en olabildiğince max range'den keseyim dedim. Maximum max range'den olmadı ya. İyi oynadık ama yetmedi değil mi? Neyse, bu arkadaşın flash'ının olmadığını da biliyoruz. Ornofe.
My eyes are open.
Oğlum şey var lan, Dragon lan. 3 3 5 lan, koş lan. Janna lan, koşun oğlum lan, koşun lan. Ya Şahin Sarsu'yu biliyor musunuz arkadaşlar? Röportaj adamdaki. Çok beğeniyorum o adamı ya. Aha. Smite'i öldürdük. Easy Drake. Ez Drake, ez. Bu arada adam benden double CS yemedi. İyi tutundu oyunu ama ben kill aldım çok. Kill'e oynadık biraz. Farm oynayamadık. Herif yine iyi tutundu yani. Az farm yedi fark. Normalde daha fazla farm atıyorum ama. L buff almadı mı? Lee Sin ne buff aldı ki bilmiyorum. Ölme ölme. Flash'in gitti boş yere. Oğlum Draven niye böyle geri düştü ya? Çok önde başladı. Bu adam bu halde olması benim çok garibime gidiyor. Double buff aldı. Ulti stack'ini aldı. Direkt 2 kill'le başladı. 2 kill bir asiste. Ve gitti Caitlyn'e, öldüler sonra 2v2. Bir de item yoktu adamın. Ne kadar kötü oynadılar ki. Bence ölmeyecek o adam. Lan Draven! Oğlum Draven niye tanklamıyor? What the fuck? Buraya oynadık.
Not break me.
GG! LB tabii ki ya. LB iyi oynadı oğlum. Invade gelen Lee Sin'e gününü bildirdim. Haddini bildirdim. Arkadaşlar bu aralıktan Allah belamı öyle bir sıkıldım ki 300 puanla 250 puan aralığından. Bir artık olup gidebilir miyiz şu 300 üzerine? Lütfen. Gerçekten.